Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbeti lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena tegabbel minna inneke entet tevvabur rahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme erzukni fehmen nebiyyen ve hifzul murselin ve ilham melâiketel mukarrabin. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmin bil hayır. Muhterem seyirciler, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Bugün sizlerle Maide suresinin kırk altıncı ayetinden başlayarak meal ve tefsir okuyacağız inşallahurrahman. Ardından o peygamberlerin yolu üzere kendinden önce gelmiş olan Tevrat'ı tasdik edici olarak Meryem oğlu İsa'yı gönderdik. Ona da içinde hidayet ve nur bulunan, kendinden önce gelmiş olan Tevrat'ı tasdik edici, takva sahipleri için bir yol gösterici ve bir öğüt olarak İncil'i verdik. Her peygamber kendisinden önce gelmiş olan peygamberleri ve kitaplarını tasdik ettiği gibi Hazreti İsa da genelde kendisinden önce gelen bütün peygamberleri ve getirdikleri kitapları, özel olarak da Hazreti Musa'yı ve ona gönderilmiş olan Tevrat'ı tasdik edici olarak gelmiştir. Bu durum tefsiri yapılan ayette bildirildiği gibi İncil'de de bildirilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de kendisinden önce gelmiş olan bütün peygamberleri ve kitapları tasdik edici olarak gelmiş. Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve selleme İbrahim'in dinine tabi olması emredilmiştir. Şüphesiz ki Allah katında din İslam'dır. Bu sebeple bütün peygamberler İslam dini üzere gelmiş olup kitapların değişmesiyle dinin esasları değişmemiştir. Değişiklik ancak şeriatlarında, yani dinin pratiğe yönelik alanlarında olmuştur. Peygamberlerin ve kitapların kendilerinden öncekilerini tasdik etmeleri dinin ana ilkelerini tasdik etmeleri anlamına gelir. Bununla birlikte yeni detayların Yeni şeriatın gelmesiyle önceki şeriatın bazı furu hükümlerinin kaldırıldığı da peygamberler ve kitaplar tarafından ifade edilmiştir. Önceki ayetlerde Tevrat'ın bir ışık ve bir hidayet kaynağı olduğu bildirilmişti. Burada da İncil'de bir nur, bir hidayet, takva sahipleri için bir öğüt bulunduğu ifade buyurulmuştur. Ayrıca hem Hazreti İsa'nın hem de İncil'in Tevrat'ı tasdik edici olduğu belirtilmektedir. Hazreti İsa'nın Tevrat'ı tasdikinden maksat ona iman etmesi, emir ve yasaklarını yasaklaması ve yaşatmaya çalışmasıdır. İncil'in Tevrat'ı tasdiki ise onun tevhid, nübüvvet, haşir ve adalet gibi ana ilkeleriyle neshedilmemiş birçok hükmünü içermesi demektir. Ancak Allah'ın gönderdiği bir peygamberin Tevrat'ta yapılmış olan tahrif ve katmaları tasdik etmesi söz konusu değildir. Bu sebeple Tevrat'ı tasdik edici olarak diye tercüme edilen kısmı Tevrat'ın bir kısmını tasdik edici olarak şeklinde tercüme edenler de olmuştur. Bize göre tasdik edilen Allah'ın vahyettiği kitaplar Tevrat ve İncil'in asıllarıdır. İncil'in hidayet kaynağı olmasından maksat, onun Allah'ın indirdiğini noksan sıfatlardan münezzeh olduğunu, Hristiyanlar iddiasının aksine çocuğu, eşi ve benzeri bulunmadığını gösteren delilleri içermesi, peygamberlik ve ahiretle ilgili bilgileri kapsamasıdır. İncil, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin geleceği müjdesini de içerdiği için ayette hidayete erdiricilik vasfı iki defa zikredilmiştir. Şeriatın hüküm ve mükellefiyetlerini açıkladığından dolayı onda nur bulunduğu, içinde insanlar için çokça öğüt ve nasihat yer aldığından dolayı da onda takva sahipleri için öğüt bulunduğu belirtilmiştir. İncil'e tabi olanlar da Allah'ın ondan indirdiği hükümlerle hükmetsinler. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse işte onlar fasıkların ta kendileridir. Semavi kitaplar genel iktisadi esaslarda aynı olmakla birlikte şeriatlarında değişiklikler olmuş ve sonra gelen öncekinin bazı hükümlerini yürürlükten kaldırmıştır.
kırk altı ve kırk yedinci ayetlerden anlaşıldığına göre Hazreti İsa genel ilkelerde önceki peygamberlerin izine tabi olmakla beraber bağımsız bir şeriata sahiptir. Kur'an gelinceye kadar Hristiyanlar İncil'le mutlak olarak Tevrat'la da İncil'in tasdik ettiği çerçevede amel etmek ve bu çerçevede verilen hükümleri kayıtsız, şartsız kabul etmek mecburiyetindedirler. Allah'ın indirdiği ile hükmetmedikleri takdirde itikadi durumlarına göre kafirler, zalimler veya fasıklar zümresine dahil olurlar. Yani Allah'ın hükmüne, Allah'ın hükmüne iman etmekle beraber onunla amel etmeyen kimse isyankar, fasık olur. Allah'ın hükmüne inanmadığı veya onu küçümsediği için onunla amel etmeyen kimse ise kafir ve fasık olur. Ancak Kur'an geldikten sonra müminler onunla amel etmekle yükümlüdürler. Çünkü arasında Allah'ın bildirdiği ile hükmet buyurulmaktadır. Veya Kur'an en son, en mükemmel kitaptır. Kendinden önceki kitapların büyük bir bölümünü yürürlükten kaldırmıştır. Resulüm, sana da kendisinden önceki kitapları tasdik edici ve onları koruyucu olarak bu hitabı hak ile indirdik. Artık aralarında Allah'ın indirdiği ile hükmet. Sana da gelen bu gerçeği bırakın da onların isteklerine uyma. Her birimize bir şeriat ve bir yol, yöntem verdik. Allah dileseydi sizi tek bir ümmet yapardı. Fakat size verdiklerinizle sizi denemek istedi. Öyleyse hayırlı işlerde birbirinizle yarışın. Kendiniz dönüşü Allah'adır. Allah size hakkıyla ayrılığa düştüğünüz şeyleri haber verecektir. Kur'an'ın ve diğer semavi kitapların aynı kitaptan değil de temel mesajlarının aynı olduğu, dolayısıyla Kur'an'ın daha önce gelmiş olan ilahi kitapların hepsini tasdik ettiği belirtilmektedir. Kur'an ile diğer kitaplar arasındaki fark dilde ilk olarak kitleme, çeşitli kültürleri ve asırları konaklama hedeflerinde görülmemektedir.
Mealindeki korucu olarak diye tercüme edilen müheymin kelimesi sözlükte koruyan, gözeten, tanıklık eden, doğrulayıp destekleyen, barındıran anlamlarında kullanılmaktadır. Kur'an'ın bir sıfatı olan müheymin burada sonradan önceki kitaplarda ilgili olarak neyin gerçek, neyin gerçek, neyin gerçek dışı olduğuna şahitlik eden, onları koruyan, gözeten, denetleyen ve kontrol eden bir kitap olduğunu ifade buyur. Kur'an-ı Kerim bizzat Allah'ın korumasında olup tariften ve bozulmadan korunan gibi Hicr on beşe dokuzda diğer kitapların amel edilmesi gereken ümitlerin gereken bölümlerini de çok gereken bölümlerinde yok olmaktan korumaktadır. Kur'an onların öğretileri kaybolmasın, boşa gitmesin diye onları korur. Allah kelamı olduklarına dair şahitlik eder. İnsanların yapmış olduğu katmalardan, tevil ve tariflerden onları arındırır, onları tasdik ve teyit eder. Bu konuda kendisine kavuşturulacak bir kaynaktır. Bu sebeple Müslümanların diğer kitapların Kur'an'ın tasdikinden geçmeyen veya ona muhalif olan hükümleriyle amel etmeleri caiz değildir. Kur'an'ın onaylama vasfına olduğu gibi koruyuculuğunu da önceki kitapların temel hükümlerine, ahlak ve inanç ilkelerine özgü kılmak mümkündür. Her birinize bir şeriat ve bir yol göstermem, bir yol, yöntem verdik diye çevirdiğimiz kısımda geçen şira kelimesi şeriat ile eş anlamlı olup sözlükte birbirine sözlükte bir ırmak veya herhangi bir su kaynağından su almak veya içmek maksadıyla girilen yol anlamına gelir. Tehrim olarak şira, şeriat Allah tarafından peygamberlik vasfın, vasfıyla bildirilen hükümlerin hepsini kapsayan ilahi kanun demektir. Şeriat bir yoruma göre itikat, inanç, ahlak ve amelle ilgili bütün hükümleri kapsadığı için Kapladığı için dinle eş anlamlıdır. Ancak şeriat kelimesinin sırf ameli hükümleri yani fıkhi müeyyidesi olan Allah'a karşı vecibelerle ibadet kişiler arası ilişkileri muamelat düzenleyen kurallar anlamında kullanımı da yaygındır. Nitekim önceki ayetlerin tefsirinde bu anlamda kullanılmıştır. Bu yöntem diye tercüme edilen minhaç kelimesi ise sözlükte açık yol, metot anlamlarına gelir. Bir yoruma göre minhaç Allah'a, peygambere ve ahirete iman gibi dinin açık, sabit, sürekli zamana, melik, mekana ve ahvale göre değişmeyen esasları demektir. Buna göre dinin değişmeyen esaslarına mihraç, minhaç, zamana, mekana ve ahvale göre değişebilen ayrıntılara da şir, a, şeriat denilmektedir. Bununla birlikte her kişinin de aynı anlama geldiği ayette birinin diğerini pekiştirmek maksadıyla zikredildiğini kabul ederler, edenler de vardır. Nitekim önceki ayetlerde sonradan gelen peygamberlerin ve kitapların öncekileri tasdik ettikleri ve onların izinden gittikleri bildirilirken tefsirini yaptığımız ayette bu temel çizgi üzerinde peygamberlerin her birine bir şeriatın verildiği ifade buyurulmuştur. Yani bütün peygamberler ana ilkelere aynı olan bir dine İslam bağlı kalırken zaman, mekan ve ahvale göre değişiklikleri olan şeriatlara sahip olabilirler. İnsanlık tarihi boyunca bir tekamül söz konusu olduğuna göre sonra gelen kitapların öncekilerden daha daha mütekamil ve daha kapsamlı olması gerekir. Tarihi gerçekte böyledir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem son peygamber olduğu gibi Kur'an-ı Kerim de son ve en kapsamlı kitaptır. Tevrat'ın ve İncil'in evrensel olduklarını içermesi yanında değişmesi gereken hükümleri de uygun olanlarıyla değiştirmiştir.
Bu sebeple insanlığın hidayeti için gönderilmiş olan Kur'an geldikten sonra artık Yahudiler ve Hristiyanların da ona iman edip hükümleriyle amel etmeleri gerekmektedir. Yüce Allah Kur'an'ı önceki kitapları tasdik edici ve gözle, gözetici olarak indirdiğini haber verdikten sonra Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve selleme ehli kitabın keyfi, keyfi isteklerine uymasını aralarında Allah'ın indirdiği ile yani Kur'an'la hükmetmesi emredilmiş. Kur'an Allah Teala dileseydi başlangıçtan itibaren bütün insanlar için tek kitap gönderir ve onları tek bir ümmet yapardı. Fakat birçok hidayete binaen böyle yapmamıştır. Bunların başında Allah'ın insanı değişme ve gelişme yapabileceğine yararlanmış olması vardır. İnsanı böyle yaptığı için dinleri de bu fıtrat çizgisine uygun kılmıştır. İnsanın birden fazla din karşısında bulunması bunlar içinden daha bunlar içinden hak olanı seçmesi bakımından bir imtihan vesilesi olduğu gibi kavim, ümmet, millet vesaire isimlerle birbirinden ayrılmış sosyal gruplardan birine mensup olması da bir imtihan aracıdır. Allah'ın muradını ve insan olmanın gereklerini yerine getirme yönünde gruplar yarışacaklar. Trendlerde bu yarışma mensup oldukları topluluğun ümmet başarılı olması için ellerinden gelen çabayı göstereceklerdir. Yüce Allah hayrı da şerri de kendisi yarattığı halde hayra razısı olup şerre razı olmadığı için kullarına hayırda yarışmalarını yani erdemli bir hayat sürme, sürdürme konusunda birbirleriyle yarışırcasına gayret göstermeleri, bunun için kitabındaki hükümleri, uygulamalarını onun gösterdiği yoldan gitmelerini emretmekte, herkesin ona ona döneceğini ve hak olarak gönderdiği kitaplar hakkında yanlış zihniyet, ön yargılar ve inatları sebebiyle ihtilafa düş, düşüp de iman etmeyenlerin dünya bu yüzden ahirette hesaba çekileceklerini bildirmek, şeriatıyla genel şeriatıyla şerden sakınmalarının gereğine işaret buyurulmaktadır. Aralarında Allah'ın indirdiğiyle hükmet, onların arzularına uyma, Allah'ın sana indirdiği hükümlerin bir kısmından seni saptırmamaları için onlardan sakın diye onu indirdik. Eğer yüz çevirirlerse bilin ki Allah Teala öyle istedikleri, buna hak ettikleri için onların bazı günahları sebebiyle başlarına bela getirmek istiyorlardır. İnsanların birçoğu gerçekten Allah'ın yolundan çıkmışlardır. Rivayete göre Yahudilerin ileri gelenlerinden bir grup Hazreti Peygamber'i yanıltmak ve ona yanlış hüküm vermektir, verdirmek maksadıyla şöyle demişlerdi. Ey Muhammed! Bilirsin ki biz Yahudilerin bilginleri ve eşraflarıyız. Biz sana biat olursak bütün Yahudiler sana tabi olur. Şimdi bizimle hasımlarınız arasında bir dava var. Davayı sana getirelim. Sen de bizim lehimize hüküm ver. Böyle yaparsan sana iman eder ve seni tasdik ederiz dediler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ahlaka aykırı olan bu teklifi reddetmiş, olay üzerine bu ayet inmiştir. Ya Yüce Allah, Yahudilerin ve başkalarının tuzağına düşmemeleri için Hazreti Peygamber'in savaşın şahsında, peygamberlerin şahsında müminleri ve uyarmakta kendisine dava getirdikleri takdirde onların isteklerine göre değil, Allah'ın indirdiğine göre hükmetmesini, onların şaşırtmalarına aldanıp da Allah'ın indirdiği hükümlerden herhangi birini ihmal etmemesini emretmekte. Yahudiler Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem vereceği hükmü kabul etmeyip onlar yüz çevirdiler.
Onla, ondan yüz çevirdikleri takdirde bundan dolayı başkalarına başlarına felaketlerin geleceğini Resulullah'a haber vermektedir. Çünkü Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği hükümden yüz çevirmek, ibadeti kabul etmeyip haksızlığa ve zulme yönelmek demektir. Adaletin saptırılması ise toplumu felaketlere sürükler. Medine Yahudileri her fırsatta İslam'a karşı tavır aldıkları ve Müslümanlara ihanet ettikleri için başlarına bela açmışlar. Bir kısmı öldürülmüş, bir kısmı da sürgün edilmiştir. Yüce Allah olup bitenlerden ibret almayan insanların birçoğunun fasık olduğunu, yani hükmünü kabul etmeyip kanunlarının dışına çıktığını haber vermektedir. En iyisini Sübhan olan Allah bilir. Rabbim dünyada iyilik versin, ahirette iyilik versin, cehennem azabından korusun. Rabbim kendine kul, Habibine ümmet etsin. Rabbim salihlerle haşretsin, salihlerle beraber etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.